Şimdi nörojen mesane, mesane felci demek. Yani mesanenin sinirlerinin çalışmaması nedeniyle mesanenin güç üretememesi, dolayısıyla kasılamaması ve içindeki idrarı boşaltamaması demek. Fakat ben 34 yıllık tecrübemle şunu gördüm ki nörojen mesane tanısı Türkiye'de çok hızlı konuyor, çok kolay konuyor. Yani idrar yapamayan bir adama veya bir kadına, ki özellikle erkekler için konuşmayı yapıyorum, İdrar yapmada zorluk çeken birine, genç yaş grubundan bahsediyorum, daha prostatın büyümediği yaş grubundan bahsediyorum. Hemen kendi kendine tak yap, yani günde 4-5 kere kendine sonra tak boşalt diyorlar. Şimdi deniyor diyeyim. Burada çok önemli bir şey var. Bir omurga zarar travması olmadan, yani bir kaza olmadan, omurgaya bir darbe gelmeden, beyin veya omurilik hastalığı olmadan nörojen mesane olmaz. Bir de tabii şekeri istisna tutuyorum. İleri boyuttaki şeker de mesane sinirlerini felç eder, bozar. Ama bunların hiçbiri yoksa insanların nörojen mesane tanısı almasını ben çok doğru bulmuyorum. Onun için burada bugüne kadarki tecrübelerimizle çok şey gördük. Bir sürü hasta tak yapmaktan kurtuldu. Biz ameliyat ettik ve tak yapmaktan kurtuldu. Bunun tanısını koyabilmek için öncelikle benim kendimin hasta doluyken bir ultrason yapmam lazım. Ve ondan sonra da sistoskopi dediğimiz çok değerli bir tetkikimiz ve muayenemiz var bizim. Yani kamerayla mesanenin içini, mesanenin çıkışını, idrar kanalını incelemek ve burada bulduğumuz hastalıkları o esnada yok etmek gibi bir şansımız var. Bunlardan sonra hastalarımın büyük çoğunluğunun diyorum bakın, taktan kurtulduğunu söylüyorum.